Buyurun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Güle güle kullanın arabanızı. Oh. Paralara, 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 paralara. Evet bastım.
Saç da patron bunları görünce şimdi sana kızsın. Hemen topla şunları kasaya koy.
Tamam, kasaya koyuyorum.
Neydi ya bunun şifresi? Ha.
Yapmış olduğum satışı da şöyle sisteme gireyim. Sen anca el arabası sat.
Müşterim onu istedi. Ben de onu sattım canım. Yani ihtiyacı oydu. Onu verdik. Kaldırayım şunu.
Gelen müşteriyi kendine çekeceksin. Alacaksın böyle müşteriyi, satacaksın aracı, kazanacaksın parayı yani. Merhabalar. Ne yapıyoruz?
Ne yapıyorduk? Gelen müşteriyi kendimize çekiyorduk. Gel buraya. Gel, gel, gel sen bu tarafa gel.
Buyurun bu tarafa, bu tarafa gel gel. Ben size yardımcı olurum.
Gel. <laughs> Bakın bakın burada çok güzel araçlarımız var.
Durun, ay çektirmeyin kolum.
Orada da var ama burada daha güzelleri var.
Ben satayım size.
<laughs>
Evet.
Yüzüğünüz müydü o? Geri takayım efendim ben onu.
Tamam da taktığınıza göre gel bu tarafa. <laughs> Ne istemiştiniz? Şimdi söyleyin bana. Ay, ben kamp yapmak istiyorum da kamp için gerekli malzemelerden alacaktım. Tabii kamp. En önemli malzeme
Hı.
çadır.
Ayşe, biz araba satıyorduk ya.
Doğru. Tamam, çadırı unutalım.
<laughs> Efendim bu gördüğünüz şakaydı. Geldi geçti. Şimdi kamp yapmak için bakın benim sizin harika bir jip var burada. Mükemmel efendim. Şu şekilde içi açılıyor. Yaşam alanınız mevcut. Şurada buzdolabınız, şöyle döndüreyim efendim. Şurada buzdolabınız var. Soğutuculu. Aa, bakın dondurma.
Bir karavan mı? İyi ama burada yatak yok. Ben nerede ve nasıl yatacağım? Yemeğimi nasıl yapacağım acaba?
Yani kampın işi de ateş yakmak değil mi sonuçta?
<laughs> Haklısınız. Ben size tam teşekküllü bir karavan vereceğim. İşte burada. Ah, burada para kalmış. Tabii bu mağazanın en iyi satış yapan kişisi ben olduğum için ben çok prim alıyorum da. Neyse. Karavanımız şöyle. Bakın kapısı. Evcil hayvanınız varsa eğer o da buradan girip çıkar. İçini göstereyim. Ah. Uyuma alanı ve mutfak. Buzdolabı bile var. İyi ama farkında mısınız? Ben buraya sığamıyorum. Ayrıca <clears throat> bu çekme karavan. Benim bir aracım yok ki, bunu nasıl çekeyim götüreyim?
Bakın burada mükemmel bir araç var. <laughs> Evet. İkinci el kendisi. Daha önceden bir servis elemanı kullanıyordu bunu. Yatağınız, yorganınız, ıvırınız, zıvırınız. Hop burayı açıyoruz. Aa, bakın pizza kalmış burada önceki servisçiden. <laughs> Bu da eşantiyon bizim şeyimiz. Bakın her şeyinizi buraya tıkıştırıyoruz. Öyle yiyeceğiniz, içeceğiniz. Yatağınızı da şu şekilde dürüm sarma yapıyoruz. Eski kampçılar iyi bilir bunu böyle. Yerden tasarruf etmek lazım. Bunu da böyle sıkıştırdık. Hop. Bindiniz bunun üstüne, çektiniz bir ağacın altına. Yat uyu. İstediğiniz gibi. Eşyalarınızı da taşırsınız. Ayrıyetten yakıt masrafı yok.
Oldu olacak. Şöyle yapalım. Ben size motor vereyim. Daha konforlu efendim. Bakın. Bakın motor. Bisikletle uğraşmayın canım. Bu her yere gitmez. Motora bastınız mı gaza her yere gidersiniz. Sepeti var. Sepeti var bakın. Onu takalım. Buraya sepetini takıyoruz. Heh. Ver şu yastığı yorganı. Yatağı yorganı buraya sıkıştırıyoruz. Heh. Burada da selesi var. Alın yemeğinizi, yiyeceğinizi. Kapatın. Binin gidin. Yakıt da bizden. Depo full.
Ama şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Bunun muayenesi var. Vergisi var. Ivırı var. Zıvırı var. Ama bu öyle mi? Bakın az önce bunu bir müşteriye sattım ben. Ne kadar memnun kaldı anlatamam size. Her şeyinizi bunun içine dolduruyorsunuz. İsterseniz şu geniş alanı yatma alanı olarak da kullanabiliyorsunuz. Bundan böyle hiç o ekstra <laughs> masrafları olmadan istediğiniz yere gidebiliyorsunuz.
El arabasıyla mı? El arabasıyla hiçbir yere gidemez. Şuradan şuraya gitse yorulur.
Niye canım? Eskiden motor mu varmış, elektrik mi varmış? İnsanlar böyle gidiyormuş.
Madem el arabasının kasasında yatmayı uygun gördüysen ben ona kamyon vereyim. Hı? Ay kafam çok karıştı. Ama el arabasını almayacağım kesin. Kamyon. Yani kasada yatacaksanız buyurun kamyonun kasasında yatın. Gayet geniş. Koyalım yatağımızı bakın. Sığıyor mu sığmıyor mu? Yastığımız, örtümüz. Eğer isterseniz gece şöyle üstünüzü de kapatırsınız. Sinekten falan korumak için.
<laughs> Kapatabilirseniz tabii.
<laughs>
Böyle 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 kapatabilirsiniz tabii. Bakın ben anladım. Ben anladım. Size şimdi göstereceğim şeyden asla hayır diyemeyeceksiniz. Geliyor. Da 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 dam. Ambulans.
Bir ambulans mı? Nasıl?
İçini görelim efendim. Şimdi bakın. Yatacak yer problemi yok. Burada rahat ortopedik bir sedyemiz var. Örtecek hasta örtüsü de mevcut. Çıkarttık. Bakın. Dışarıda yel mi girdi? Boynunuz mu tutuldu? Boyunluğumuz var. Şurada efendim değişik ekran takiplerini yapabilirsiniz. Hatta şu ekranı uyduya bağlarsanız TV'de izleyebilirsiniz. Şurada efendim borsa görüntüsü gibi olan şey de tansiyonunuz düştü, güneş çarptı, bir şey oldu. Bunu bağladınız, lok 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 baktınız, kendinizden haberiniz oluyor. Onun dışında bak daha da önemlisi yemek konusu için <laughs> oksijen tüpü var. Bunun için birazcık modifiye bir işlem yaparsanız bunu da yemek pişirme tüpü olarak kullanabilirsiniz.
Bana şu an bir ambulans gösterdiğinize inanamıyorum. Pes doğrusu.
Niye? Üstü kapalı işte canım, yatağı da var, tüpü de var, televizyonu da var, daha ne?
Ben anladım sizi. Ben sizi anladım. Ben sizi çok iyi anladım. Şimdi size hayır diyemeyeceğiniz bir araç sunuyorum. İşte size LOL karavan.
Şöyle açayım.
Da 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 dam. Bakınız. Hemen göstereyim. Buzdolabı, yemek masası, yatma yerleri. Şöyle bir kaydırak bile var. Pardon, yanlış oldu. <laughs> Şu kaydıraktan tabii ki neredeydi bu, nasıl açılıyordu ya?
Kaydırakta nereye gidiyor öyle? Ha, buldum buldum.
Havuz bile var.
Şuradaki tuvalet mi?
Tabii ki.
Oo, çok iyiymiş. Doğada en büyük problem tuvalet.
Ve giyinme alanı.
Yok artık.
İşte bu. Tam istediğim şey. Tamamdır. Karavan sizin olsun. Evet. Karavanı da sattım. Paraları kazandım.
Ya evet, sattın gerçekten, o karavan doğru seçimdi.
Ama biliyor musun, bu karavanı biraz da senin sayende sattım. Çünkü bana ne almayacağını, ne istemediğini gösterdin.
Doğru, aslında buraya geldiğindeki emin değildi ne alacağından. Sadece ben kamp yapmak için bir şeyler dedi. Ne olduğunu söylememişti.
O halde bunu paylaşabiliriz.
Tamam, teşekkür ederim. Hoşçakalın. Ben şundan hemen bir...
Mutlu.
Benim arabanın benzini bittiydi. Ondan alayım geleyim. <laughs> Hoşçakalın.
Görüşürüz.